Merkezi Frankfurt'ta bulunan Avrupa Merkez Bankası sonunda beklenen kararı aldı. Bütün gözler Avrupa Merkez Bankası'ndaydı. Jackson Hole'daki Merkez Bankası Başkanları toplantısının ardından özellikle burada Fed Başkanı Jerome Powell'ın Amerika'nın sert faiz politikalarına enflasyonu frenleyebilmek için devam edeceğini açıklamasının ardından faiz artırımında ayak sürdüğü eleştirileri getirilen Avrupa Merkez Bankası'nın nasıl bir karar alacağı konusunda beklentiler vardı. Üstelik Rusya'nın Avrupa'ya doğalgazı kesmesi, Avrupa'nın Rusya'ya petrol ambargosu uygulaması gibi bir takım kararlar nedeniyle ciddi bir enerji krizi yaşayan Avrupa'da ne tür bir faiz artırımına gidilecek? Bütün piyasaların gözü bu karardaydı. Bugün Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi toplandı Christine Lagarde başkanlığında ve beklenen radikal kararı aldı. Tarihinin en radikal kararlarından birisini alarak kilit faiz oranlarını %0,75 puan artırarak önemli bir karara imza attı diyebiliriz. Böylece Avrupa Euro grubundaki faiz oranları 1,25'e ulaştı. Yıl sonundan önce Avrupa Merkez Bankası'nın iki toplantı daha yaparak faizlerde yükselişe, artırım kararına gitmesini bekliyoruz. Bu karar Merkez Bankası Başkanı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde tarafından değerlendirildi. Bu toplantı sonrasında açıklama yaptı Lagarde. %50 mi %75 oranında mı artış yapılmalı? Bunu uzun süre tartıştı Merkez Bankası. Zira %50 baz puandan artışa giderse bu enflasyonu frenlemek için yeterli olmayacaktı. Ancak %75 kararını alırsa da zaten resesyon tehlikesi yaşayan Avrupa ekonomilerini, Euro bölgesi ekonomilerini resesyona sokacaktı. Dolayısıyla bu iki ikilem arasında gitti ve geldi yönetim konseyi üyeleri ve tartışma sonrasında Christine Lagarde'ın da basın toplantısında açıkladığı gibi bu tartışmaların ardından büyüme rakamları feda edilerek enflasyon rakamlarının ateşinin alınması politikası tercih edildi. Christine Lagarde toplantının ardından düzenlediği basın toplantısında her ne kadar tartışılsa da içeride sonuçta karar oy birliğiyle alındı dedi. Ancak 2023 öngörülerini açıklarken Avrupa Merkez Bankası'nın oldukça karamsar bir tablo çizdi ve 2023'te eğer Rusya vanaları tümüyle kapatmaya devam ederse doğalgaz vanalarını Avrupa'nın ciddi anlamda resesyona gidebileceği endişesinden söz etti. Bunun en kötü senaryo olduğunu, en karanlık senaryo olduğunu söyledi Avrupa Birliği için. Evet, bu toplantının ardından gözler diğer bankaların, büyük merkez bankalarının ne tür kararlar alacağında. İngiliz Merkez Bankası 15'inde toplanacak. Fed, Amerikan Merkez Bankası 21 Eylül'de toplanacak ve onlar da yeni faiz kararlarını alacaklar ve piyasalar enflasyon baskısını azaltmak için daha etkin politikalar nasıl izleyecekler? Önümüzdeki dönemde hep birlikte göreceğiz. Mehtap, söz yeniden Washington'da.